Dikkatli ol, dikkatli tut.
Tamam.
Umarım tuvalet terbiyesi vardır.
Çok tatlı bir şey. Bir adı var mı baba?
Evet, Mogwai.
Ne?
Mogwai. Bu Çince bir kelime. Ben ona Gizmo diyorum. Sanırım bunu sevdi.
Aa evet. Gizmo, buraya bak tatlım.
Hey, fotoğrafımız çekiliyor. Gülümse.
Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Hayır, yapma.
Ne oldu?
Parlak ışıktan nefret eder. Bu arada söylemeyi unuttuğum birkaç şey var. Çok önemli şeyler. Birincisi, parlak ışığı sevmiyor. Bunu gördük. Onu güneş ışığından uzak tutun. Gün ışığı onu öldürür. İkincisi, onu sudan uzak tutun. İçmesi için ona su vermeyin. Ve ne olursa olsun yıkamayın. Üç ve galiba en önemlisi, gece yarısından sonra asla beslemeyin.
<laughs> Şş, şş, şş. Tamam, tamam. Sakin ol. Tamam. Şşş. Şşş. Ha, yaralanmışsın. Tamam, şimdi buraya otur. Ve sakın düşme, tamam mı? Yaranı şimdi hallederim ben. Pekala. Sakın kımıldama. Affedersin, özür dilerim. Tamam. Hareket etmemeye çalış, tamam mı?
İyi geceler Giz. Sabaha görüşürüz.